Genel çerçevesini çizelim çünkü bir e, kabinede de bir müzakere yapılacak. O yüzden de hani bir spekülasyona da yol açmayalım. Genel çerçeve altı yüz elli yedi sayılı yasanın dördüncü maddesinin B bendi dediğimiz dört B'li sözleşmeli memurları kapsayan bir e, e, düzenleme olacak. Bu dört B'li personel dört A'lı olacak. Aslında kanunun dördüncü maddesi var, A ve B bendi var. B bendi sözleşmeli personel, A bendi de memurlar.
Memur.
Dolayısıyla sözleşmeli personel memur kadrosuna geçecek. E, ne anlam ifade ediyor? Tabii sosyal mali hakları da memur kadrosuna geçmiş olacak. Bu arada belediye kanununun kırk dokuzuncu maddesinin üçüncü fıkrası var. Belediyelerde çalışan sözleşmeli memurlar var. Onlar da kapsam dahiline girecekler. Burada bir iki tarih vereyim sana. Hı hı. E, otuz bir Aralık iki bin yirmi iki, yani bu yıl sonuna kadar sözleşmeli personel olan herkes aslında bu tasarının içinde yer alacak ve memur kadrosuna geçmiş olacak.
Yani hemen hemen herkesi kapsayacak.
Evet, hemen hemen. Şimdi otuz bir Aralık'tan sonra sözleşmeli olanlar açısından da bir üç yıllık süre öngörülmüş. Burada birinci taslakta da şöyle bir şey vardı. otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar üç yıllık süresini dolduranlar kadroya geçecekti. üç yıllık süresini doldurmayanlar ise üç yılı doldurduklarında süre, e, kadroya geçeceklerdi. Şimdi son taslakta aslında bu üç yıllık sürede e, kalkmış oldu. E, tabii bekleyip görelim ne değişecek, onu da göreceğiz. E, Pazartesi günü açıklanacak.